Hepinize selam arkadaşlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi olay şöyle, biz Mehmet'le bayağıdır bir serverda oynuyoruz, yani kendi serverımız. Bayağıdır da hani emek veriyoruz. Şimdi ben server'a gireceğim. Onun evini falan böyle full T N T ile kaplayacağım falan. Patlatacağım bir anda. Tabii ki de save'ini aldım, yoksa benim ağzıma sıçar. T N T ile patlattıktan sonra da işte artık troll yapmayacağım ayağına. Yine trolleyeceğim birçok kez. Komik bir video olduğunu düşünüyorum. İzlemeden önce bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Yani bir tane ablam koymuşsam beni niye koymadın, beni niye aramıyorsun muhabbeti. Yani hepsi de farklı yerlerde.
Hı hı.
Bir askersel yok yani. Kullanmam. Gidip de dokunmatik telefon da götürmem.
Üçe kadar sayıyorum. Ya kaç, ya canını kurtar ya da burada kal.
Ama ee, şimdi ee, Prime Gaming. <laughs> Ya yine mi trollüyorum bak s*** ben. Birader. Yapma. Kana! Ciddi misin sen? <laughs> Niye böyle bir şey yaptın?
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum. <laughs> Ne olacak?
<laughs> Adamının bu ne?
Kanka, niye girdin içeriye?
Kanka sen <laughs> Ya kada bak. Nasıl yapacağız şimdi burayı?
Kanka, kanka game mode veririm yaparsın.
Köpek kulübem gitti. Köpeğim gitti. Ya s*** git amına koyayım, buraya game atlam yapacağım. <laughs> Fışkiyem gitti. Fışkiyem.
Kanka fışkin azıcık gitmiş.
Aa fışkiye tamam tamam. <laughs> Bir tane blok gitmiş fışkiyeden dur. Düzeltelim amına koyayım. Ya birader ya. E kanka bu sunucuda oynamayacağız mı lan? Niye böyle bir şey yaptın?
Kanka fışken de yok artık.
Şu
Kanka yaparız ya burayı. Ne diyorsun?
kadar. Cevabımı vereyim sana.
Ver kanka. Ya <laughs> gel gel oyuna gel, oyuna gel.
Ben daha oynamam birader.
Kanka kanka gel bir gel oyuna gel bir.
Yeni sunucu geç.
Kanka bence ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Kanka ben burayı niye böyle patlattım biliyor musun?
Evet.
Bence yani kentsel dönüşüm yapmamız lazımdı.
<laughs> Kafamda kentsel dönüşüm.
Ben, bence bunu yapmamız lazımdı kanka.
<laughs> Böyle kentsel dönüşüm mü olur a**ayım? Ukrayna'ya döndük ama. Tövbe tövbe. Abi bu ne ya? Ya. Kaç tane T N T koyun oğlum bir anda buraya?
Düzen ha.
Ya birader ya buraya yapacağın işi ya.
Kanka. Kanka hazır askere gidiyorsun dedim, ben de böyle bir şey yapayım.
Ama daha sekiz gün var ama ben daha bir şeyler yapacaktım.
Olmuş mu kanka, gelmiş mi eski save?
Gelmiş gelmiş.
Ha, ge ne yapıyorsun lan?
Ya şurayı düzeltiyorum, T N T koymuşsun ya.
Kanka kalsaydı ya, ne olacaktı ki kanka?
Aman.
Kalsaydı kanka.
Ya siktire git.
Bugün ne yapacağız kanka? Sur çekecek miyiz buraya?
Sur çekeriz. İlk önce benim bir madene gitmem lazım. Demir kasalım biraz. Ee, hiç demir kalmamış. Bu golemleri molemleri canlandırmamız lazım. Benim ben benim ev çok küçük ya. Sik kadar amına.
Büyütürüz kanka. Bende penis büyütücüler var, sıkıntı yok.
<laughs> Eve mi süreceğiz amına?
<laughs> Evet. Kanka ben hemen bir game mode'dan bir şey alacağım.
Küçücük ya.
Şu büyütmek için.
Ne alacağım? <laughs>
Farm bozulmuştu kanka, farmı düzelteceğim.
Penis büyütücü mü alacaksın game?
Aynen kanka, penis büyütücü alacağım.
Aslında böyle yapabilirim ya. Çok chest oldu da. Tamir. Ananı. Bu orospu nereden geldi ya? Öf. Anası. <clears throat> Amına koyacağım birader. Odun lazım ya. Bre. Ananı oğlum ne oluyor? <laughs> Ananı s**eyim. Kabile gibi geliyor o**ları. Çocuklarına getiriyor bak. Oğlum bu ne lan buraya ne oluyor?
Ne oldu oğlum?
Kanka beş yüz tane zombi geliyor.
Kanka şeyler mi doğdu? Zombi mi yoksa bu sihir bozanlar falan oluyordu, onlardan mı?
Yok yok normal zombi a**ım. Bak hala geliyor amına. Bu ne oğlum? Creeper var evin içinde anasını. Arınma gecesi gibi lan oyun. Muhabbete gel. Onun. Ya siktir git. Sen neredesin?
Kanka farmı farmı düzelteceğim ben ya.
Ne farmı ya?
Yeni farm yapacağım kanka X P için.
Ha. Burada hayat.
Kanka bir şey diyeceğim bu arada şey e, ben oyun modunu hard'a alıyorum.
Burada koyma ha.
Biraz e, X P farm için şeyin çıkması lazım.
Artık madene doğru gidelim birader. Lan ananın orospu çocukları. Ananı sizin ya. Oğlum s*** bu ne lan? Ay sokacağım ağaçta gitti amına.
Sen ne yapıyorsun amına koyayım kaç saattir ya?
Birader s*** amına koyayım dakika başı creeper çıkıp duruyor ya.
Kanka hard'a aldım dedim ya sana, ben oyun modunu hard'a aldım bir tık.
La oğlum s*** değiştir şunu orospu. Ne kazdık be yiyelim. Anan.
Sabır ya. Koyacağım şimdi he. Soktumun. Öleceğim o çocuğu. Patlama patlama. Birader çok fazla zombi geliyor ama ya. Ananı al. <laughs>
Sen ne yapıyorsun kanka?
Seni sikeceğim şimdi ya.
Sen sen ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Birader kapatıyorum, bir daha creeper geliyor. Kafayı yiyeceğim. Ya o çocuğu. Ananı yeter. Kurban olayım.
Yeter kurban.
Bak her şeyi yaparım yeter. Creeper sen insan değil misin ya?
Kanka bana birkaç tane elmas getirmen lazım. Kalmamış.
Ama madene mi gidebiliyorum?
E git işte onu diyorum.
Ve bu hayaletler ne alaka burada birader?
Ne hayaleti lan?
Bu bizim büyük evin içine çıkan hayaletler var ya. Onlardan bir tanesi gelmiş. Aha bak bir tane daha var te havada. Benden uzak ol.
Ya ey, sus be.
<laughs>
Sese bak amına koyayım.
Sen istiyorsun bir tane daha şarkı söylemek.
Adam sana söylersin.
Hello.
Hello.
Bekle bekle ben bir tane bir şarkı bulayım. Ananı ya.
<laughs> Yine, yine oldu amına koyayım, yeter ya yeter artık küfretme.
<laughs> Zombi adamlar geliyor. Küçük adam bir de bakayım. Yana yana geliyor ipneler.
<laughs> Çok kötü kanka ya.
Ay doğru mu yaptık? Ha. Ne oldu gibi? Hay ananı. Oğlum ağacın üstünde mi spamlanıyor bu çocukları? Öleceğiz amına koyayım.
Ya abartma, nereden çıkabilir kanka sen de.
Oğlum ağacın üstüne atlayıp giriyorlar amına koyayım. Bak şimdi ben sana bir şarkı açayım da aklın başına gelsin. Ananı s- Ya birader şu modun zorluğunu düşürüyor mu ne? Ya yap artık bak kafayı yiyeceğim.
Niye niye?
Oyunu altta koyuyorum, Creeper geliyor birader ya. Anasını ne? Allah.
Kanka abartma istersen. Sen, sen bir tık ağlıyor gibi geldi bana.
Oğlum s- ben gelsene sen bir yanıma.
Kanka ben farm yapıyorum, farm.
Anca farm yapamam amına koyayım. Ya bir şey sorayım. Şimdi ben olta kullanıyorum ya. Hayvanları böyle savuruyor mu? Savurmuyor.
Yok savurmaz.
Vi olta attı baba şeye takıldı.
<laughs>
Örümceğe takıldı. Gel lan köpeğim.
Nasıl ya?
Böyle oltayla şu an gezdiriyorum salağı amına koyayım. <laughs>
Oğlum şu an çok merak ettim o görüntüyü ya.
<laughs> Onun kim bu ne? <laughs> Oo! Aşağısı var ya o kadar. Madeni görmen lazım.
Nasıl yani?
Ananı avradını s**eyim. Ananı s**eyim. <laughs> Bu ne lan? Bu ne lan? <laughs> O siktir. Kanka bir maden var. Onun s**eyim. Bu ne?
Siktir lan, esas al at, inanmam. Vallahi inanmam.
Dur dur alacağım bir dakika dur. Kadın bu ne? Onları s**eyim. Gel paramı sen burada yapalım burada koyayım. Ya bir s**eyim git ya. <laughs> Nereden geldin? Kafayı yersin birader. Dur S S atacağım şimdi.
Çek bakayım bir. Çekiyor mu?
Allah dur dur alıyorum. Ananı s- Ananı s**eyim, ne oluyor? Kaç kaç kaç. Oğlum bu ne? Ananı s- Oğlum ana ya. Ya böyle bir şey mümkün mü ya?
Kanka mağaralarda yeni güncelleme geldi ya. Normal olabilir belki. At, attın mı bana?
Ya siktir git, böyle güncelleme mi olur ama?
Attın mı bana?
Atacağım atacağım. Lan nasıl atayım amına koyayım, etrafındakileri görmüyor musun? Allah için sal.
Atacağım mı kanka artık?
Lan dursana bir. Kadar. Oğlum bitmiyor. Öldük amına. Heh.
At kanka hadi at.
Madene gideceğim.
İnanmıyorum, at. Boş yapıyorsun şu an.
Ha, atıyorum. Ya aldığı S S'e bak.
<laughs> Sen yalan atıyorsun kanka, ben söyleyeyim. Sen yalan atıyorsun kanka. Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Kanka madende öldüm. Buradaki ağaçların S S'ini niye atayım sana? En son oyuna nerede girdiysem oraya S S almış. Çocuğu oyun. Iron lazım ya. Sikeceğim, iron yok amına koyayım yerinde. Ee, ya bir siktirin gidin ya artık ya. Elimize bir meşale aldırtmıyor orospu çocukları. Lan. Kadar bu şaka mı bu ya? Oğlum bir dakika başı gelip oha oha oha. Oğlum anası. Birader sen mi yapıyorsun ya?
Kanka ben farm yapıyorum burada ya. Allah Allah, ne yapayım?
Kanka bak bu kadar, bu kadar zombi çocuk çocuk adamın gelmesi çok sıkıntı yani. Yani böyle bir şey olamaz. Bu kadar çok zombi çocuk adam gelecek. Yani bullshit yani. Bu ne oğlum aa? Aa chest. Şunları <laughs> yani durun bir işleri ya. Oğlum bu ne bak kadar neredesin sen? Sen bir yanıma gel.
Kanka ben farm yapıyorum.
Ya ben inanmıyorum. <laughs> Oğlum kadar. Bak s*** yapacağın işi alan.
Kanka ben farm yapıyorum bak, sikerim ha.
Ya. Ya amına koyarım ben çıkıyorum oynamıyorum ya. Harbi yapacağın iş.
Ya ben bir şey yapmıyorum, gel şu oyuna amına koyayım.
Ya otuz tane zombi geliyor. Hepsi çocuk koyayım ya.
Ben, ben yapmıyorsam ben yapmıyorsam ne vereceksin?
Hadi bir siktir ya, siktir git.
Kanka gel gel, çıkma çıkma. Çıktı mı bu amına koyayım ya? Aa sesten çıkmış manyağa bak. La gelsene amına koyayım, nereye gitti bu?
Bak arkada ben amatist mağarasını yapıyordum.
Bu aşırı...
Sen amatist benim mağaramı görmedin değil mi? Al çektim yanıma kanka gel. Bak ben bu mağarayı yapıyordum burada. Bak bunu yapıyordum.
Ee, ben bunu nereden bileceğim şimdi?
Kanka sen bilemeyeceksin artık.
Bilal o kadar zombi gelmesinin imkanı yok abi.
Güvenme. Kanka ben yapmadım. Yeni mağaralar güncelleme geldi. Belki o yüzden olabilir.
Kadar öyle güncelleme mi olur ya? otuz tane zombi pik küçük adam, bak pigman diyecektim. Zombi küçük adam geldi. Çocuk adam.
Oğlum en son farmı düzeltiyordum.
Net net senin bok yemen bu amına koyayım.
Kanka farmı düzeltiyordum kanka.
Ya siktir git ya.
Kanka farmı <laughs> düzeltiyordum.
Amına kanka çok güzel düzeltmişsin bu arada. Teşekkür ederim.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. <laughs> Kaçma amına koyarım, kaçma.
Ne koyayım ya. Ya siktir git lan. Anam anam. Yeter. Yeter. Kurbanın olayım. Oğlum bu ne lan? <laughs> Hadi sikeyim. Lan, lan, lan. Bu kadar öleceğim. Dur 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 dur. Alırız. Burası bir şey de ölümün önünden gidiyor. Yarım can, yarım can. Yarım can. Bruh. Baba eskiden Pro'ydu bak. Hunger Games'ten antrenman. <laughs> Yeter kadar kadar yeter yeter. Oğlum baba eskiden Hunger Games'te pro'ydu. <laughs> Hayırdır amına kadar. Zombi küçük adamları çağırma. Bunlar çok ipne oluyor. <laughs> Onları sikeyim.
Olaya bak.
Açlı, açlık oyunları amına koyayım. Kaç kaç kaç.
Lan nasıl kaçıyorsun?